Herhangi bir sebep ile diş kaplatan veya diş doldurtan kimsenin Hanefi mezhebi alimlerinin rahmetullahi aleyhim ecmaîn söz birliği ile gusl abdestinin sahih olmayacağı bildirilmişti. Kaplama ve dolgusu olan Hanefiler dört mezhep için söylenmiş olan ümmetimin müçtehitleri arasındaki ayrılık rahmet-i ilahiyedir. Hadis-i şerifindeki rahmete kavuşarak Maliki veya Şafii mezhebine uymakla cenabetlikten kurtuluyor. Çünkü Şafii ve Maliki mezheplerinde gusl abdesti alırken ağzı, burnu yıkamak farz değildir. Maliki veya Şafii mezhebini taklit etmek için gusülde, abdest almakta ve namazda niyet ederken bu mezhebe de tabi olduğunu hatırlamak yetişir. Yani gusl abdesti almaya başlarken niyet ettim gusl abdesti almaya ve Maliki veya Şafii mezhebine uymaya sözünü kalbinden geçiren bir kimsenin gusl abdesti sahih olur. Ağzında kaplama veya dolgu bulunan Hanefi mezhebindeki bir kimse böyle niyet edince boy abdesti sahih olur. Cünüplükten kurtulur, temiz olur. Böyle kimsenin namaz kılacağı ve Kur'an-ı Kerim'i tutacağı zaman Maliki veya Şafii mezhebine göre de abdest alması lazımdır.